Ardından Duha suresi şöyle bitiyor kardeşler. Anlat diyerek bitiyor. İşte şu an benim yaptığım şeyde olduğu gibi. Şu an bu fiili gerçekleştiriyorum. Anlat. Peki neyi anlatmalıymışız kardeşler? O kadar çok konuşuyoruz ki. O kadar çok konuşuyoruz ki. Peki Allah hangi konuda konuş diyor? İşte cevap. Rabbinin nimetini durmaksızın anlat. Kardeşler, Kur'an Allah'ın bir nimetidir. Buğday Allah'ın bir nimetidir. Rüzgar Allah'ın bir nimetidir. Güneş Allah'ın bir nimetidir. Evlat, eş, ev, araba, iş, aş hepsi birer nimet değil mi kardeşler? Durmaksızın anlat diyor. Burada anlatabilmek için anlamış olmamız gerekir değil mi kardeşler? Peki üzerimizdeki nimetlerin farkında mıyız? Anlatmaya hazır mıyız? Allah'ı anarak anlatmak isteyenlere de selam olsun diyoruz. Kardeşlerim, şimdi de İnşirah suresinden devşirelim bilgilerimizi. Biz senin diyor göğsünü yarıp genişletmedik mi? Yükünü hafifletmedik mi? Oysa o senin belini bükmüştü. Kardeşler, beliniz tutuldu mu, beliniz büküldü mü, yataktan kalkamadığınız oldu mu bilmiyorum ama ben yaşamış bir kardeşiniz olarak, evet, hiçbir şeyim yokken yatağa yatıp ertesi gün üstelik konferansım var, yataktan kalkamadığım günü çok iyi hatırlıyorum. Ve çocuklarımın beni giydirmek noktasında yardımcı olduklarını ama sonra Allah'ın şifa ihsan edip programa gidebildiğimi hatırlıyorum. Kardeşler, o izin vermeden yeryüzünde bir yaprak dahi düşmez ayetini biliyor musunuz bilmiyorum. Ama yeri geldi zikredelim istedim. Onun izni olmaksızın diyor yeryüzünde bir yaprak bile düşmez. Kardeşler, asma, çam, göknar, selvi, ağaç türlerini düşünün. Binlerce, milyonlarca yeryüzündeki ağaçları düşünün ve her birinin yapraklarını düşünün. Düşünebildiniz mi? Ben düşünemiyorum. Ve her birinin onun izni olmadan düşemeyeceğini düşünün. Kardeşler, yaprağın iradesi yok değil mi? Bizim irademiz var. Olsun. Allah Resulü'nün karşısına bir gün bir Yahudi geliyor ve diyor ki, Ya Muhammed, sen Allah izin vermeden hiçbir şey olmaz diyorsun. Ben istersem otururum diyor, ayakta bunu söylerken oturuyor. İstersem kalkarım diyor ve tekrar kalkıyor. Allah Resulü onun yaptığı her hareketin arkasından Allah izin verirse diye ekliyor. Evet kardeşler, işte şimdi sizlerden istediğimiz şey bu. O izin vermeden hiçbir şey yapamayız, hiçbir şey düşünemeyiz, hiçbir şey hissedemeyiz kardeşler. Nutkunuz tutulur, kalıverirsiniz orada. Gözünüz gören gözünüz görmez olur, işiten kulağınız duymaz olur. Tutan eliniz tutmaz olur kardeşler. İşte ben capcanlı örnek karşınızda anlatıyorum. Tutan ayağım, tutan belim, felç değilim kardeşler. Bakın şu an ayaktayım, elhamdülillah konuşabiliyorum. Ama yürüyemediğimi, yataktan bile kalkamadığım o gün ne olmuştu bilmiyorum. Dolayısıyla diyoruz ki değerli dinleyenlerimiz, o izin vermedikçe olmaz mantığıyla bir hayata davet ediyoruz sizleri. Bu ne mi sağlıyor? Bu o kadar güzel bir şey ki kardeşler. Siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Yurt dışına gideceksiniz, biletinizi almışsınız. Havaalanındasınız, uçak bekliyorsunuz, bir anons. Uçuşlar iptal edildi. Ne? Niye? Ne oldu şimdi? Gidecektim. Evet. Bu bir çiftin başına geliyor kardeşler. Balayına gidecekleri yerde tsunami kopuyor. Uçuşlar iptal ediliyor. Tabii genç balayına gidecek. Gideceği yerin heyecanı, coşkusu, ümidiyle ne hayaller kurulmuş, ne valizler hazırlanılmış. Ama gidemeyeceklerini öğrenince kahrolurlarken bir 15 dakika geçmeden ekranlara yansıyan görüntülerde eğer gitselerdi kalacakları otelin sular altında kaldığını ve insanların nasıl kaçıştığını görünce bu kez olandaki hayrı görüp birbirlerine şefkatle, sevgiyle sarılıp korunduklarını itiraf ediyorlar ve Allah deyip yakardıklarını görüyoruz. Kardeşler, bu bizatihi benim ekranlarda şahit olduğum bir olay. Evet, neden şimdi aklımıza geldi bilmiyoruz ama vardır bir hikmeti elbette. İşte onun için diyoruz ki Allah ile yaşamanın farkı bu kardeşler. Olanda hayrı görmek, olmayanda da hayrı görmek. Yani hayatı bir hikmet üzere yaşayabilmek diyoruz kardeşler.